Merhaba sevgili beşler. Bir önceki dersimizde ünlü harfleri ve büyük ünlü uyumunu görmüştük. Bu dersimizde ise ünsüz harfleri göreceğiz ve ses olayları dediğimiz kuralları, olayları göreceğiz hep birlikte. Öncelikle palme defterimizden sayfa yüz seksen üçü açalım ve ünsüzler sayfasını bulalım. Ünsüzler arkadaşlar, ses yolunda bir engele takılarak çıkan söylenişleri ve hece oluşturmaları ancak ancak bakın ünlüler yardımıyla gerçekleştirilebilen harflere ne diyoruz? Bu boşluğu dolduruyoruz. Ünsüz harfler denir. Türkçe'de yirmi bir tane ünsüz harf vardır. Ünsüzler kendi içlerinde farklı şekillerde sınıflandırılır. Biz nasıl hayatta her şeyi sınıflandırıyorsak, gruplandırıyorsak tabii ki ünsüzlerin de kendi içinde sınıflandırmaları var. Süreklilik durumuna göre ve sertlik durumuna göre ikiye ayrılıyor. Benim sizden istediğim şey şu. Sert ünsüzleri bilmeniz benim için önemli. Yani burayı bilmeseniz de olur. Ezberlemeseniz, ezberlemenizi istemiyorum zaten. Ezberlemeseniz de olur. Benim sizden istediğim bu sert ünsüzleri bilmeniz. Yani sertlik durumuna göre ünsüzler bölümünü ezberlerseniz şu tablodan benim için yeterli arkadaşlar. Zaten geriye kalanlar da gördüğünüz gibi yumuşak ünsüzler. Benim için sürekli süreksizi bilmeniz önemli değil. Sert ünsüzlerin ilkokuldan beri biliyorsunuz bir kodlaması var. Nedir bu işte? Ee, fıstık, çı şahap değil mi? Kelimesini oluşturan ünsüzleri, ünsüzler benim neyim? Sert ünsüzlerim. Doğru mu? Bunu, bu kodlamayı hepimiz biliyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, sert ünsüzleri biliyorsak devam edebiliriz. Arka sayfaya geçelim. Sayfa yüz seksen dörde. Burada, burada benden e, ünsüz harflerin altını çizmemi istemiş. Siz zaten ünlü ve ünsüz ayırt ediyorsunuz. Onu yapmamıza gerek yok. Burada da aşağıdaki sözcüklerin ünsüz harfleri örnekteki gibi inceleyiniz demiş. Ne vermiş bana örnekte? İşte giriş, süreksiz yumuşak, R, sürekli yumuşak, Ş sürekli sert vermiş. Ben sürekli süreksize bakmayacağım. Ee, sertlik ve yumuşaklığına bakacağım şimdi sizlerle. Kamyon. Bakıyorum fıstıkçı şahap. Aa evet. K o zaman nedir? Sert ünsüzdür. Doğru mu? Doğru. Fıstıkçı şahap. M bakıyorum o zaman M yumuşak ünsüz. Doğru mu? Fıstıkçı şahap. Bakıyorum Y de yok. O zaman Y de yumuşak ünsüz. Doğru mu? Bakıyorum fıstıkçı şahap. Aa N de yumuşak ünsüz.
Gördük mü? Bunun gibi inceleyebiliriz. Bakalım falakaya F, L ve K. Fıstıkçı Şahap. A, F zaten başında var, sert. Fıstıkçı Şahap. A, L baktım, L yok. O zaman L yumuşak. Fıstıkçı Şahap dedim de K'ye baktım. Bu da sert ünsüz. Oldu mu arkadaşlar? Evet, gelelim dikensiz. D, K, N, S ve Z seslerinden oluşuyor. Bakıyorum fıstıkçı Şahap. Bakıyorum D o zaman yumuşak. Fıstıkçı zaten K'yi yukarıdan biliyorum, sert. Bakıyorum N. Fıstıkçı Şahap. N, N de yumuşakmış. Evet. Fıs, fıstıkçı Şahap derken S neydi? Sertti. Fıstıkçı Şahap derken Z gene neydi? Yumuşak. Evet. Burayı böyle tamamladık. Sanırım oldu arkadaşlar. Gelelim ses olayları bölümüne. <clears throat> Evet, ses olaylarını arkadaşlar bilmemiz gereken ne? Daha önceki derslerimizde, uzun derslerimizde konuştuğumuz ses olayları nedir? Ses nedir? Türkçe'de ses nedir? Önce bunu bilmemiz gerekiyordu. Ses terim anlamlı bir sözcüktü. Öyle değil mi hatırladıysak? Müzik öğretmeninizin verdiği ses veriyorum korkmadaki sesle benim söylediğim ses olaylarındaki ses sözcüğünün anlamı farklıydı. Nasıl farklıydı arkadaşlar? Türkçe'de ses dediğim zaman aklıma harf gelecekti. Öyle değil mi? Ve şunu bilmenizi istiyorum. Mutlaka ama mutlaka. Eğer ki bir ses olayı varsa, bir ses olayı varsa orada mutlaka köküne bakmamız gerekiyor. Eğer köküyle gelenek arasında bir değişim varsa, kök değişmişse mutlaka bir şey vardır oradaki. Ek ya da kök, mutlaka dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ses olayları dediğimizde ne olacak o zaman? Demek ki harfler değişecek. Ses dediğim harf olduğuna göre demek ki sözcüğü oluşturan harfler ya da sözcüğe gelen ekler ne yapacak arkadaşlar? Değişecek. Buna dikkat edeceğim. Bakın. Kelimeler ek aldıklarında ya da başka bir kelimeyle birleştir, birleştiklerinde yapılarında bazı değişiklikler olur. Bu değişikliklerin genel adına ne diyorum ben? Ses olayları diyorum. Ses olayları çeşitli başlıklar altında incelenir. Ünsüz benzeşmesi, bir diğeri ünsüz sertleşmesi.
Arkadaşlar. Bu da diğer adı. Yani ne yapıyorum? Demek ki ünsüz bir şeymiş, başka bir şeymiş, sertleşmiş. Yani bizim sert ünsüz dediğimiz neydi hatırlarsak arkadaşlar? Fıstıkçı, şahap sözcüğünü oluşturan ünsüzlerdi. Bunu unutmuyoruz. Bu konunun anahtar bu. Sert ünsüzlere geldiğim zaman neydi fıstıkçı? Şahap, biten bir sözcüğe sert, süreksiz yumuşak ünsüz. Yani sertin yanına yumuşak bir ünsüz geldiği zaman bu ne? Genelde B, C, D, G oluyor. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Sertleşiyor. P, Ç, T, K'ye dönüşüyor. Evet, benzeşmenin tanımına bakarsak bu ses olayına ne diyorduk biz arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi denir. Ünsüz benzeşmesinin diğer adına ne demiştik? Ünsüz sertleşmesi. Evet, şimdi bakalım. Kitap, bakın neyle bitmiş? Fıstıkçı şahapla bitmiş ve C gelmiş. C ne olacak? Yumuşak olduğu için sert olacak. Kitap, Ç. Onu C'yi ne yapacağım? Sertleştireceğim. Dolapta değil dolapta. Bakın dolap P, fıstıkçı şahaptaki ünsüzlerden biriyle bitiyor. Ve ne yapıyor? B, C, D, G ile başlayan bir ek geliyor. Bu ne oluyor? P, Ç, T, K'nin ünsüzüne dönüşüyor. Şimdi ben sizin yaşlarınızdayken, okuldayken hiç anlamıyordum bu konuyu. Aman o harf geliyor, o öyle oluyor, bu böyle oluyor. O neydi, o şuraya mı geliyor diye hep kafamda düşünüyordum. Sonra tanımına iyi bakınca çok kısa bir yolu olduğunu gördüm arkadaşlar. Şimdi onu size anlatacağım. Bakın. Şimdi benim bir kere başlığımdan başlığımdan çıkıyor. Ne benim başlığım? Ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi. Demek ki burada bir ünsüz var ve bu ünsüz arkadaşlar bir şeye benzeyecek. Doğru mu? Gelen ünsüz, ünsüz harfi benzeteceğim. Neye benzeteceğim? Sert ünsüze benzeteceğim. Şimdi bakın.
Bana ne diyor kuralım? İyi, burayı iyi izleyin. Fıstıkçı Şahap ünsüzleriyle biten, ünsüzleriyle bitecek sözcük. Ünsüzleriyle biten sözcük. Yani bu ne? Kök olan sözcükten bahsediyorum. Burası önemli. Fıstıkçı Şahap ünsüzüyle biten bir sözcüğe ne gelecekmiş? Arkadaşlar B, C, D, G ünsüzleri gelecek. Bunlar yumuşak olduğu için bakın pembe yumuşak hmm dedim. Yumuşak olduğu için bunları ne yapacağım? Sertleştireceğim. Neye dönüştüreceğim bunları? P, Ç, T ve K'ye dönüştüreceğim. Doğru mu? Sert ünsüzlerim görünmemiş olabilir. Tekrardan üstünü çiziyorum. P, Ç, T ve K'ye. Kodlamanın sizinle peçete K diye oluyor. Buna dönüşecek. Şimdi bunun kısa yolu nedir? Ona bakacağım. Bakın fıstıkçı Şahap ünsüz ile biten bir sözcük dedim. O zaman köküm ne olacak? Fıstıkçı Şahap ünsüzleriyle bitecek kökteki sözcük. Doğru mu? Ve arkadaşlar değişen sözcüğüm, yani değişim, harfin değişimi nerede olacak? Dikkatinizi çekiyorum. Ekte olacak. Bunu lütfen unutmayın. Kökte ses değişimi olmayacak. Harf değişimi olmayacak. Ses değişimi yani benzeşme, harfin değişimi nerede olacak arkadaşlar? Ekte olacak. Bu önemli. Lütfen bunu iyi kavrayın. Tekrar söylüyorum. Değişim benzeşmede, değişim ekte olacak. Şimdi örneklerimize bakalım palme defterden. Bakın hepsinde ses değişimi, yani ün, ünsüz değişimi hepsinde arkadaşlar ekte olacak. Kökte herhangi bir değişiklik olmayacak. Bakın ek C'ymiş, Ç olmuş. Bakın D'ymiş, T olmuş. Bak çalışkan G'ymiş, K olmuş. Bakın bu çalışkanı genelde testlerde göremiyorsunuz. Dikkat edin. Simitçiymiş, ne olmuş? Bakın G olmuş. Sivas'tan değil Sivas'tan. Değil mi? Özel isimlere getirsek bile ekleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Benzeşmede söylüyoruz. Yurttaş değil yurttaş. Ahmet D değil Ahmet T. bin dokuz yüz otuz beşten değil bin dokuz yüz otuz beşten. Hatta ve bu sayıları gelen eklerde demiştik ki hatırlarsanız derslerimizde de dikkat edin bu gelen eklere demiştik. Benzeşme olabilir diye. Kaçtı değil kaçtı. Yapmıştır değil yapmıştır arkadaşlar. Bakın hepsinde harf nerede değişmiş? Ekte değişmiş. Bununla ilgili bir tane de örnek var. Onu görmüyorsunuz arkadaşlar. As G'dır normalde ama biz ne diyoruz? Askı diyoruz. Yani asmaktan askı. Ama buradaki ek aslında G ile ne olmuş? Benzeşmiş. K olmuş. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bu dersimizde yaptıysak arkadaki örneklerimize geçebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde ünsüz benzeşmesi olan sözcükleri yazınız demiş. Ben fosforluyla yazdığım için biraz e, arkasına çıkmış arkadaşlar. Siz defterinizden takip edin. Bakalım ne dedim ben? Kökte değişim olacak. Her zaman gelen ekte olacak dedim. Baktım savaşta değil savaşta. Barışta değil barışta. Ordumuz. Herhangi bir değişim yok ekte. Her zaman hazırdır. Dırda da bir şey yok. O zaman nerede var sadece? Savaş, ta ve barışta sözcüklerinde var arkadaşlar. Bakalım iki saat boyunca durmaksızın koştuk. Bakın koştuk değil. Aslında ne olacak bu? Koştuk olacak. Ama ben ne demişim? Koştuk demişim. Gördük mü arkadaşlar? Üçüncü cümle test sonuçları henüz çıkmamıştı. Ne demem lazım aslında? Çıkmamış. D demem de lazımken ne oldu? D T'ye dönüşü çıkmamıştı. Gelelim diğer cümleye. Saygısızlıktan demesi lazımken ne demiş? Saygısızlıktan, açgözlülükten dememiş. Ne demiş? Ten demiş. Hiç hoşlanmazdı. Burada da bir şey yok. Saygısızlıktan ve açgözlülükten sözcüklerinde var. Devam edelim. Alışkanlıklarından vazgeçmeyen bir yapısı yoktur demiş. Bu ne olması lazım normalde? Yoktur olması lazım. Ama ben ne dedim? Yoktur dedim. Bakın gene D neye dönüştü? T'ye dönüştü. Gelelim dişçi. Bakın her zaman işim eklerle, unutmayın. Dişçi değil ne dedim? Dişçi dedim. Gördük mü arkadaşlar? C ne oldu? Ç'ye dönüştü. İçin kuyrukta. Bakın kuyruk da değil. Ne dedim? Kuyruk ta. Beklettiler. Bizi beklettiler değil. Şuraya yazarsam görünür sanırım. Beklettiler değil. Ne dedim? Beklettiler dedim. Gördük mü arkadaşlar? Evet, gelelim diğer cümleye. Yaptığın iyilikten de kötülükten de haberin yoktur senin. Yaptıkın, bakın. Yaptıkın demiyorum. Ne diyorum? K yumuşak G'ye dönüşüyor. Yaptığın iyilikten değil, iyilikten değil. Ne diyorum? İyilikten diyorum arkadaşlar. D kötülükten, gene burada D, T, D, T'ye dönüşüyor. Haberin yoktur. Yukarıda da yoktu gene. Yoktur değil, yoktur olacak arkadaşlar. Burada da bir, iki, üç ve dört kelimede benzeşmem var. Sizden <clears throat> haftaya kadar isteğim sayfa yüz seksen yedi ve yüz seksen sekiz arkadaşlar çözmeniz. Ha, bunların cevaplarını da size WhatsApp'tan atacağım. Yapamadığınız soruları bana atabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra lütfen sayfa yüz seksen yedi ve yüz seksen sekizi çözün. Yapamadığınız soruları bana atın. Sizden benzeşmeyle ilgili istediğim tek şey harf değişimin mutlaka ama mutlaka ekte olduğunu unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.